Her ne kusur varsa geçen zamanda, suçsuzdur aynalar, ela gözlü yar. Mecnunlar Mevla'yı bulursa canda, el olur Leylalar, ela gözlü yar. Güzel açar güzelliğin sergisin, gün ağartır kara saçın örgüsün. Muhabbet faslında ölüm türküsün, kim söyler, kim çalar, ela gözlü yar. Eştikçe iş çıkar işin içinde, gençliği hasret yer sevda göçünde. Bilmez misin dört mevsimin üçünde, kar olur yaylalar, ela gözlü yar. Alı al, yeşili yeşilde ara, ahirete gider kalpteki yara. Ne yapsan bir daha çıkmaz dallara, dökülen ayvalar, ela gözlü yar. Vakit dolar, nakit biter kasanda, sevgi bir kitaptır gönül masanda. Okusan da olur, okumasan da, kapanır sayfalar, ela gözlü yar.